Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, <clears throat> bugün en önemli konulardan birini ele alacağız. Namazda her Fatiha suresini okuduğumuzda Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakimde sabit kıl diye dua ediyoruz. Sırat-ı müstakim, doğru yol, dost doğru yol o kadar önemli ki her namazda Fatiha suresinde Allah Teala'dan Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakimde sabit kıl diye dua ediyoruz. Sırat-ı müstakim hangi yoldur? Ee, peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoludur. Sırat-ı müstakim yolu. Yani Allah Teala'dan Ya Rabbi bizleri peygamberlerin gittiği yoldan, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin gittiği yoldan gitmeyi bizlere nasip eyle diye dua ediyoruz. Fatiha suresinde İhdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim. E işte nimet vermiş olduğu demek. Niye bu ayeti kerimede nimet vermiş olduğu deyince hemen Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim'le tefsir etmek en güzel tefsir metodudur. Kur'an-ı Kerim'i daha sonra hadis-i şerifle tefsir etmek en güzel tefsir metotlarından biridir. Hani Rabbimiz e, Nisa suresinde وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. Allah'ın nimet vermiş olduğu kişiler peygamberlerdir, sıddıklardır, şehitlerdir, salihlerdir. Evet. Bu ayeti kerimelerden efendim sırat-ı müstakimde gitmenin ne kadar önemli, önemli olduğunu görmüş oluyoruz. Sizlere bir kıssa anlatacağım ama kıssadan önce bu konuyla ilgili bir ayeti kerime okumak istiyorum. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû. Rabbimiz Allah deyip daha sonra dost doğru olanlar, yani istikamet üzere olanlar, tam ölecekleri anda tetenezzelu aleyhimul melâiketu, melekler iner de iner. Tetenezzelu aleyhimul melâike. Düşünün yani insanın öleceği zaman meleklerin onun yanına gelmesi ve melekler o anda اَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا. اَلَّا تَخَافُوا diyecek ki korkmayın. وَلَا تَحْزَنُوا hüzünlenmeyin.
Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adun. Size vaat edilen cennetle sevinin buyuracaklar. Şimdi Azrail Aleyhisselam'ın böyle insanlara e, nasıl görüneceği çok önemli. Sizler gibi muvahhid olan efendim kardeşlerimize o kadar güzel görünecek ki ruhlarını alırken çok rahat bir şekilde alacak. Ama böyle azgın, kafir olan kişilerin ruhlarını alırken çok çetin bir şekilde alacağını da katiyen unutmayalım. İstikamet üzere olmak önemli. Ne buyuruyor? Korkmayın ve hüzünlenmeyin. Yani gideceğiniz yerden dolayı korkmayın. Gerideki bırakmış olduğunuz aileden dolayı hüzünlenmeyin. Ayet-i kerimesi. Ma'ruful Kerhi var. Duydunuz mu bilmem ama Ma'ruful Kerhi Hazretleri duası müstecap olanlardan. Dua ettiği zaman duası kabul olunuyor. Kimin? Ma'ruful Kerhi. Bir gün bir adam varmış, ayyaş. Devamlı kafayı buluyor yani içki içiyor. Yanındaki çalıştırmış olduğu hizmetçisine demiş ki al şu parayı git bize çarşıdan bir şeyler al geri gel. Bu tabi dört dirhem, dirhem gümüş demek. Dört dirheme alıyor, yola çıkıyor. Yoldayken Maruful Kerhi vaaz veriyormuş. Vaazını dinlemeye başlamış kapıdan. Kulak vermiş. Tam o esnada demiş ki kim şu dört dirhemi, işte bir tane fakir var, para istiyor. Dört dirheme demiş verirse bu fakire, ben demiş ona dört tane dua yapacağım. Bunun üzerine o efendisinden almış olduğu dört dirhemi çıkarmış vermiş ona. Dört dua yapacak ya. Tabi o fakir de Allah razı olsun demiş. Bunun üzerine Maruful Kerhi sen demiş dört dirhem verdin, ben sana dört tane dua yapacağım demiş. Bir, demiş ne istiyorsun Allah'tan? Demiş ki ilk olarak Allah'tan istediğim şey, ben demiş köleyim, azat olunmak istiyorum. Artık hür yaşamak istiyorum. Peki ikinci duan ne demiş? Dört dirhem demiş verdim ya, ben demiş bunun karşılığını geri istiyorum dört dirhem olarak. Hani efendimin yanına gideceğim, mahcup olacağım. Dört dirhem istiyorum demiş. Tamam demiş. Üçüncü duan ne demiş? Efendimin demiş tövbe etmesi. Ayyaş demiş, devamlı kafayı buluyor demiş. Tövbe etsin demiş. Dördüncüsü demiş, dördüncüsü de Allah Teala beni, seni, efendimi ve buradaki bulunanlara tamamını affetmesini istiyorum demiş.
Dört tane dua yapmış, oradan ayrılmış. Efendisinin yanına varıyor. Maruful Kerhi'nin sohbetine katılıyor ya. Efendisinin yanına varıyor. Diyor ki sen niye geç kaldın? Bir de biz sana bazı siparişler vermiştik. Onlar nerede diyor. O da ya diyor ben Maruful Kerhi'nin vaazına katıldım. Vaazdayken efendime söyleyeyim dört dirhem istemişti. Ben de verdim. Dedi ki ya buna karşılık dört tane dua yapacağım dedi. Hele söyle bakalım o dualar hangi dualar? Diyor ki ya ilk olarak ben şimdi köleyim, azat olunmak istiyorum. Azat olunmam için bana dua etti. O da direkt diyor ki tamam sen bu saatten sonra hürsün diyor. İkinci olarak dört dirhem vardı ya diyor. O dört dirhemin diyor Allah Teala bana geri vermesini istedim. Diyor ki o efendisi dört dirhem yerine sana diyor kendi cebimden dört bin dirhem veriyorum diyor. Çıkarıyor dört bin dirhem veriyor. Üçüncüsü dedim ki Maruful Kerhi'ye efendimin tövbe etmesini, içkiyi bırakmasını, bu saatten sonra iyi bir kul olmasını istedim. Tamam diyor, şu saatten sonra tövbe ettim diyor. Artık ne içki içeceğim, hiçbir şey yapmayacağım diyor. Peki dördüncü isteğin neydi diye soruyor. O da Allah Teala beni Maruf-u Kerhi'yi, efendimi yani seni ve buradaki bulunan bütün herkesi bağışlamasını istedim. Dördüncüsüyle ilgili efendisi şöyle diyor. Ya diyor ben her şeyi anladım ama diyor. O dördüncüye bakın üçüne benim gücüm yetmişti. Dördüncüye diyor benim gücüm yetmez. Dördüncü benim yetmez. Allah Teala'nın işi yani. Ona karışamayız. Neyse o gece yatıyor. O efendisi. Rüyasında şöyle görüyor. Sen sana düşen görevi yaptın. Biz de bir ses duyuyor. Biz de bize düşen efendim şey nedir? Allah Teala'nın bağışlaması. Oradaki bulunan efendisini, kendisini, Maruful Kerhi'ye ve bütün topluluğu bağışlıyor Allah Teala. Şimdi istikamet üzere olmak demek, yani dosdoğru olmak, kitaba ve sünnete, yani Kur'an'a ve sünnete göre yaşamak demektir. Yani bizler şayet istikamet, ya ben dosdoğru, hangi dosdoğru yol üzeresin? Az önce söyledik ya, peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yolundaysan sırat-ı müstakimdesin. Maruful Kerhi'yi kesinlikle unutmayalım. Duası müstecap olunanlardan biriydi. Yine Maruful Kerhi ile ilgili anlattıktan sonra istikamet demek Allah'a itaatta devamlı olmak demektir. Yani durmadan Allah'a ibadet etmek, kulluk yapmak manasına geliyor. Demişler ki keramet nedir? Keramet. Hani Böyle Allah'ın veli dostlarından keramet istiyoruz ya, işte bir keramet göstersin falan filan diye. El istikametu aynul kerame. İstikamet kerametin ta kendisidir. Sen şayet dosdoğru yol üzere oluyorsan o zaman senin en büyük kerameti gösteriyorsun. Aslında bazı büyükler şöyle diyor: bu kadar günahımıza rağmen yolda yürüyebiliyorsak, Allah Teala bizi yerin dibine girdirmiyorsa büyük büyük keramet üzereyiz aslında diyenler de var. Yine büyüklerden biri her aynaya baktığımda acaba yüzüm siyahlaşmış mı diye bakıyorum diyor. Niye? İşlediğimiz hatalardan dolayı. Yüzüm diyor yani siyah oldu mu diye bakarmış her baktığında. Bu bir nevi biz bugün o kadar dünyaya daldık ki değerli kardeşlerim, maalesef ahireti doğru düzgün düşünemiyoruz yani. Ahiret. Ahiret meselesi, hepimiz ahirete gideceğimiz için yani yaptığımız her işte ahireti düşünmemiz lazım. Eğer bir kimse öleceğini bildiği halde daha da günahlara dalıyorsa o kimsenin vay haline. İstikametle ilgili aleyhissalatü vesselam Efendimizin festakim kema umirte, emrolunduğun gibi istikamet üzere ol, dosdoğru. Bu ayet-i kerime, hani bir hadis-i şerif var. Şeyyebetni Hudun, Hud suresi beni yaşlandırdı buyuruyor Efendimiz. İşte Hud suresinde yaşlandıran şey Efendimiz'i bu ayeti kerime olduğunu alimler bildiriyor. Dosdoğru istikamet üzere olmak. Evet. İstikamet onun için en önemli konulardan biridir. Peygamber Efendimizin müstakim olması. Hani e, biliyorsunuz ki ahirete göç ettiğimiz zaman Allah'a kim sağ salim ulaşacak? İlla men etallâhe bi kalbin selim. Ee, sağlam kalple, selim kalple ulaşanlar mutlu olacaklar. Selim kalple. Böyle kimseye kin beslemeyen, efendim kötülük düşünmeyen kimse. Selim kalp. Bununla ilgili size şu örneği anlatmak istiyorum. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz birkaç gün şöyle diyor. E, kapıdan içeriye giren kimse cennetliktir buyuruyor. Ha, bakıyorlar ki dervişin biri içeriye giriyor. Ha. Yani böyle hani gece gündüz ibadet yapan biri değil, normal biri. Elinde böyle abdestini almış, terliğiyle içeriye giriyor. İkinci gün oluyor, diyor ki az sonra kapıdan içeriye girecek kişi cennetliktir. Ya bakıyorlar ki yine aynı adam. Üçüncü gün yine aynı adam. Sahabiden biri çıkıp diyor ki bu adamda bir iş var. Bu adam direkt cenneti kazandıysa acaba neden cenneti kazandı? Diyor ki senin evinde misafir olabilir miyim? O da tamam diyor. Gece boyu hiç uyanmıyor, hiç uyumuyor. Bakıyor arkadaşı ne yapıyor? Yani gündüz diyor yaptıkları işleri ben görüyorum. Öyle çok fazla bir iş yapmıyor. Gece acaba hangi ibadeti yapıyor? Alnını secdeden kaldırmıyor mu mesela? Anlatabildim mi?
Bakıyor ki gece boyu hiçbir şey yapmıyor. Gece iki rekat namaz kılmış olmuş, kafayı yatıyor yani. Hiçbir şey yok. Allah Allah diyor. Üç gün takip ediyor. Öyle özel bir ibadeti yok yani. Bunun üzerine ya diyor Efendimiz senin cennetlik olduğunu söyledi. Ben de merak ettim sen hangi ibadeti yapıyorsun diye. O da ya diyor benim yatmadan önce diyorum ki ya Müslümanlara karşı kesinlikle kalbimde e, kin, hasedin olmaması için, yani kimin e, kalbimde buğz falan kötülük beslemiyorum diyor. Her zaman yani yatmadan önce ne kadar diyor kin, haset varsa hepsini diyor atıp gidiyorum. Benim diyor özelliğim budur. O da sahabi, yani büyük sahabilerden diyor ki seni diyor bu makama ulaştıran demek ki bu özelliktir. Hani ayeti kerimede وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ya Rabbi kalbimize müminlere karşı bir kin besleme. Ne kadar güzel bir ayeti kerime. Bu ayeti kerimeyi e, hep duada okumamız ne kadar güzeldir. Yani kin beslememek bir mümin kardeşine karşı. Sahabi de cenneti o şekilde kazanmış. Adam diyor ki bu adam var filanca hiç kimseye tuzak kurmaz diyor. Ne kadar güzel bir şey. Ama biri var her zaman birinin kuyusunu kazıyor. Kim başkasının kuyusunu kazarsa o kuyuya kendisi düşer yani. Bu bir kere unutmamak lazım. Yani adam planları yapıyor. Halbuki planları bozan kimdir? Allah Teala'dır. Planları bozan Allah Azze ve Celle'dir. Bunu unutmayalım. Yine bir hadis-i şerifle efendime söyleyeyim, konuyu bitireyim inşallah. Ee, Sufyan İbni Abdillah radıyallahu anh şöyle diyor. Ya Resulallah, bana İslam'dan öyle bir şey söyle ki senden başkasına sormayayım. Yani bir şey söyle. Öyle uzun olmasın. Sahabilerden bazıları diyor ki ya Resulallah, İslam'ın emirleri çoğaldı. Ne yapayım diye soruyor mesela. Efendimiz tabi farzları falan yerine getiriyor ha. Allah tabi diyor ki ya Resulallah çok fazla, ne yapayım ben? Efendimiz la yezâlu lisânuke ratben bi zikrillah. Devamlı dilin Allah'ı zikretsin diyor. Devamlı. Yani ne kadar önemli. Bu başka bir şey yapmana gerek yok. Çünkü mesela elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ın zikriyle kalpler mutmain olur. Huzura kavuşur. Rahat eder. Burada devamlı Allah'ı zikret diyor. Bir kimse oturup Allah'ı zikretse ne kadar güzeldir değil mi? Bu da diyor ki ya Resulallah bana öyle çok uzun değil. Sadece böyle bir şey sor, söyle ben rahat edeyim. Efendimiz de onun isteğine göre cevap veriyor. İki şey.
Kul âmentu billah. Allah'a iman ettim de. Tabi Allah'a iman eden Peygamber Efendimiz'e, Allah'ın emrettikleri şeylere iman edendir. Sümme istakim. Sonra da dosdoğru ol diyor. Ne kadar önemli değil mi? Dosdoğru olmak. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri cümlemizi sırat-ı müstakimde sabit kılsın. Her Fatiha okurken ihdina sırat-ı müstakim, yani dosdoğru olmayı Cenab-ı Mevlamızdan istememiz. Geçen hafta söylemiştik hatırlıyorsanız, her hafta inşallah buradaki sizlerle beraber okumuş olduğumuz hatmin duasını bütün geçmişlerimizin ruhuna yapacağımızı, bir kardeşimizin efendime söyleyeyim on iki yaşındaki kızı vefat etmiş geçenlerde ve yine bir kardeşimizin e, efendime söyleyeyim kardeşi bir aya yakın yoğun bakımdaymış. Özel dualar istediler. Buradaki bulunan kardeşlerimizin de mutlaka hastaları vardı. Yine bir Ümit kardeşimiz var. Onu da dün değil evvelsi gün ameliyat olmuştu. O da bir kaza geçirmişti. Hazır cemaattan da bizi izleyen kardeşlerimizden de mutlaka hasta olanlar vardır. Onlara da dua edelim. Özellikle Gazze'deki kardeşlerimize dua etmeyi unutmayalım. Ayrıyeten dört tane hatim var. Onların da duasını beraber yapacağız inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hizmetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı başta aleyhissalatu vesselam Efendimizin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eimme-i müçtehidin ve kutbur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyorsan vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hakkı hak olarak görüp hakka uyabilmeyi nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi hazırın cemaatin ve bu hatimleri okuyan ve cüzleri alıp da okuyan kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyorsan vasıl eyle. Hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Ya Rabbi o on iki yaşındaki vefat eden kişinin anne ve babasına rahmetinle, anne ve babasına sabırlar ihsan eyle. Ya Rabbi Gazze'deki her an, yani bir gün içerisinde yüzlerce Müslüman kardeşlerimiz şehit oluyorlar. Ya Rabbi sen onlara sabır ihsan eyle. Onları muzaffer eyle. Ya Rabbi sen onlara yardım eyle. Ya Rabbi yardımını onlardan esirgeme. Ya Rabbi Gazze'dekilere yardım eyle. Ya Rabbi onlar açlar, onlar susuzlar. Sen onlara yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi özellikle çocukları katlediyorlar. Sen yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi <clears throat> Müslüman yöneticilerine firaset ihsan eyle. Müslüman yöneticilerine bir şuur ihsan eyle de Ya Rabbi artık oradaki Müslüman kardeşlerimize yardım etmelerini ilham eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi o kadar elli yedi İslam ülkesi var maalesef <clears throat> Gazze'ye herhangi bir şey yapamıyoruz. Sen yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen Kur'an-ı Kerim'inde ve e'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin, gücünüzün yettiğince hazırlık yapın diye buyuruyorsun. Ya Rabbi bizlerin de ümmeti Muhammed olarak e, düşmanlara karşı birlik ve beraberlik içerisinde hareket edebilmemizi cümlemize nasip ve müyesser eyle ki ya Rabbi zafer gelsin ya Rabbi. Ya Rabbi sen zaferi ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızı makbul eyle. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.